Şuradan şöyle süratli bir araba geldi. Şu şeye çarptı. Bankete, banketten direkt sol yapıp bir bayana çarptı. Sonradan duyduk. Şoför sarhoşmuş. Edindiğimiz bilgilere göre işte böyle olmasını istemiyoruz. Sarhoş araba sürücü çıkıp biz de olabilirdik. Bir başkaları da olabilirdi. O yüzden çok üzüldüm ve şok geçirdim. Böyle kazaların olmamasını diliyorum. Tam şu anda olduğu yerde poşet vardı elinde küçük. Herhalde ya otobüs bekliyordu ya dolmuş bekliyordu. O şekilde gördüm. Zaten bir anlık oldu o. Öyle kaldı. Şok geçirdim zaten. O kadar hızlı sürat bir anda göz açıp kapayıncaya kadar zaten olay oldu.
Nasıl girdi buraya ya? Nasıl geldi bu abi? Buradan gelmiş benim baksana.
Haydi güzel. Yeterli mi? Abi biraz daha yer açın bize, biraz daha. Biraz daha yer açın. Tamam. Yeter.
Abi bak tamam açtınız, bana bir yer aç, bana bir yer aç.
Nasıl girdi buraya ya? Nasıl geldi bu abi? Buradan gelmiş benim baksana. Abi nasıl oldu bu ya? Dokunmayın.
Arabayı kapat.
İlk gün böyle olmasaydı ama kısmetmiş. Sarhoş olan sürücü yayaya çarptı. Şu an arabanın altında kendisi çıkarmaya çalışılıyor. Durum bilinmiyor.